Ya Südan'la ne yaptın sen ya? Ha ben evimde kavga gürültü istemiyorum dedikçe sen gittin adamın kafasına bastonla vurdun ya.
Çok özür dilerim yavrularım. Çok özür dilerim kuzularım. Mazur görün beni. Hem yaşlılıktan hem yalnızlıktan işte böyle arada tutamıyorum kendimi. Zaten oğlum vefasız, gelinim hayırsız çıktı. Benim sizden başka kimim var? Ben hiç üzmeyi ister miyim sizi?
Ya Südan'ım iyi güzel diyorsun da ya bu adam benim artık babam sayılır. Hadi beni geçtim. Yani Esin'in özbeöz babası. Ha biz yakında evleneceğiz bak altlı üstlü oturuyoruz. Bir evleri birleştireceğiz, yuva olacağız, huzurlu bir yuva olacağız. Yani huzur istiyorum ben biraz. Anlatabiliyor muyum? Bu da benim hakkım herhalde.
Haklısın yavrum. Yerden göğe kadar, arşa kadar haklısın. Ben zaten gideceğim. Gitmeden önce söylemek istediğim bir şey var. Eğer izin verirseniz.
Estağfurullah, ne demek?
Şimdi biz burada otururken Dursun amcanla o Şile'de bir tane arsa aldıydı. Denize sıfır. Dedi ki kocayınca dedi burada dedi bir tane dedi üstüne ev yaparız dedi. Rahat rahat otururuz dedi ama ömrü vefa etmedi. Yani bize kısmet olmadı. Bari size kısmet olsun ya. Kime niyet kime kısmet. Aha bu da tapusu. Det. Ben onu gelinime vereceğim. Tapusunu kızımın üstüne geçirin o arsanın. Aha bak.
Yani ben şimdi...
Al kızım ne olur al. Sen almazsan benim o vefasız oğlanla hayırsız geline kalacak.
Teşekkürler. Yani çok naziksiniz demek isterdim ama...
Deme kızım deme. Ben hak etmiyorum deme. Yani bunu alın siz. Hemen gidin Şile'ye. Bir bakın yerine şöyle. Bir keşfedin. Hem birkaç günde kafa dinlemiş olursunuz. <laughs>
Ya bence çok iyi olur. Zaten çok yoruldum ben burada ya. Bir dinlenirdik. Ne diyorsun?
Ya o, olabilir tabii. <clears throat> Arsaya da bakarız.
E dedim ama ben sana önemli bir şey yok diye. İlla tutturdun doktora gideceğiz ya doktora gideceğiz. Al işte yokmuş bir şey.
Yavrum öyle olur mu ya? Doktora gidilecekti yani. Gittik gösterdik. Bak içimiz rahatladı en azından. O değil de ben ne diyorum biliyor musun? Gel biz bu Şile'ye hemen gidelim.
Ne acelem var ya. Ayağım sakat işte, kucağına mı götüreceksin beni?
Gerekirse götürürüm. Ama esas mevzu başka. Şimdi biz millete arsa bakmaya gidiyoruz deriz. Oraya gideriz. Gitmişken de o sırada...
O sırada
Gün alırız, nikah kıyar öyle geliriz. Nasıl fikir?
çok iyi fikir. De e, nasıl gideceğiz? Benim ayağım sakat, ben araba kullanamam böyle. E senin de ehliyetin yok, ne yapacağız?
O iş bende, sen rahat ol. Benim özel şoförüm var ya, bilmiyor musun sen? Niko'ya söylerim, bizi götürür hem o arsa işlerinden falan da anlıyor.
Ya şimdi bak Niko duyarsa bu nikah işini kesin herkese söyler. Gizli saklı bir tarafı kalmaz bunun.
Sen onu hiç merak etme. Benim o konuyla ilgili bir planım var. Ne diyorsun sen, gidelim mi?
Yani halledeceğim diyorsan o zaman gidelim.
Kesin. O zaman ben hemen arayayım Niko'yu.
Bırakmıyor bir. Bir bırak. Bir. Ne ya?
Özel şoförüm Niko mu? Niko. Oğlum yarın sabah erkenden kalk. Seni gezmeye götüreceğim Şile'ye. Arsa bakacağız arsa. Mal mülk olaylarına giriyorum.
Ne arsası? Nereden çıktı bu arsa?
Piyangodan çıktı kardeş. Hem de denize nazır. Evlenemedik ama kısmet başka yerden açıldı. Neyse tamam, çok geç yatma gece de. Sabah sakata gelmeyek, uykun al.
Tamam tamam sabah gideriz.
Hadi.
Tamam mı?
Gayet tabii. Arsa denize sıfırmış lan Niko.
Ee?
Ah gel keyfim gel. Tabii sen zırt pırt gelip huzur bozmazsan. Gelmen değil mi la zırt pırt?
Ne yapacağım o arsada? Çadır mı kuracağım Şevkat? Laf.
Vallahi bilmem artık. Yani hani sen meraklısın ya böyle arsa tapu işlerine falan, o açıdan söyledim ya.
E, biraz anlarım.
Gidelim bakalım arsaya. Şöyle bir hafriyat mafriyat işlerini halleder. Sonra da küçük bir ev yaparız ha.
Olur vallahi, ne güzel olur. Böyle kendi istediğimiz gibi bir ev yaparız.
Tabii ya. Ya bir tapulu malımız olsun şu dünyada ya.
Aslında Şevkat bak senin kayınpederinde gani gani tapu var. Bence o arsanın tapusunu bana verebilirsin.
Ha, tabii ben sana onu vereyim. Oğlum benim kayınpederimse senin de cici babanla. Esas sen ondan kopar da bana ver.
Oo beyler, kendisi benim de babam oluyor. Bir kapatsak mı bu konuyu?
Doğru diyorsun.
Ne?
O zaman hadi bakalım Niki, patlat bir boş felsefe. Vallahi bu sabah keyfim çok yerinde. Ne anlatsam vız gelir.
Hiç kusura bakma. Ben boş laf için konuşmam Şevkat. Ne zaman gördün boş laf ettiğimi? Ayrıca ne diyeceğim? Doğadaki bütün sesler evrende sonsuza kadar döner dolaşır. O yüzden ağzımızdan çıkana dikkat etmemiz gerekir. Düşünsene Şevkat. Mars'a gidiyorsun ve Niko'nun sesi kulağında tınlıyor. <laughs> Eee işte bu yüzden felsefeyle uğraştım ben. Aman dikkat et. Al.
Aferin enişte.
Oh be. İçim açıldı vallahi, çok iyi geldi.
Değil mi? Benim normalde Niko'yleyken dünyam kararır ama benim bile içim açıldı ya.
Hı. Hem şoförüm de hem laf sok. Hey.
Tamam tamam şey yapma. Gel. Geç yavrum.
Nereye yatıracak?
Teşekkür ederim.
Senin kucağına oturacağım. Sen otur bir yere, ben de senin kucağına oturacağım. Geç şu karşıya ya, Allah Allah. Nereye oturacağım?
Ne bileyim bazen karşılıklı.
Oh be. Koçum.
Buyurun efendim.
Ya bize bir serpme kahvaltı ayarlıyorlar hadi.
Ha. Canım kardeşim, yalnız çayı önden getir rica ediyorum. Biz yolcuyuz çünkü acil işimiz var. Tamam, çayı önden getir. Hadi bakalım. Hay.
Bir sandalye çekeydik oturaydı arkadaş da anlataydın. Böyle böyle oldu falan. Düğün yaptık bilmem ne. Muhabbete bak ya. Adam otomatik ya. Çene otomatik. Beyinden bağımsız o. Ne kadar çok cümle kurarsam o kadar daha uzun yaşarım falan zannediyor herhalde.
Şevkat biz akrabayız, farkındasın.
Maalesef. Dolaylı da olsa. Merhaba, geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Yardım lazım mı?
Yok, teşekkür ederim. Galiba motor hararet yaptı da kocam bir usta bulup gelecek.
Ha anladım. Hayır böyle siz hani motora eğilmiş şey yapınca dedim.
Küpem düştü, ben ona bakıyorum.
Ha. O şu aralara falan girmiştir ya. Şey yapma. Peki, iyi günler.
Teşekkürler. Ah! Saçım!
Ha, dur. Bir saniye, bir dakika. Bir, bir dakika, çok şey yapmayın. Dur dur ama dur, kaldırma kafanı. Kaldırma.
Ne oluyor lan orada? Lan ne oluyor lan orada?
Dur.
Çek elini karımdan.
Kardeş yanlış anladın.
Turgay dur.
Bir dakika dur sen de ya.
Ya hanımefendinin saçı sıkıştıydı, onu kurtarmaya çalışıyordum bak.
Lan bas git, başlatma saçına.
İndir lan o elini.
Ay. Tamam, tamam.
Sakin sakin.
Beyefendi siz de ne yapıyorsunuz ya? Nişanlım yardım etmek istedi. Suç mu yani?
Geç.
Tamam yavrum. Oğlum bak yanında kadın var diye bir şey yapmadım. Ama şimdi benim de yanımda kadın var. Şartlar eşit. Vallahi yıkarım burada, senin haberin olsun ya.
Tamam Tamam. Tamam bak sakin ol sen.
Neyse lan. Basın gidin işinize.
Sen
Hala hareket yok.
Tamam ne olur sevgilim hadi gidelim ne olur ne olur.
Hadi boş ver, boş ver.
Sakin ol.
Kardeşim yardım etmeye çalışıyor. Adamın hareketleri var.
Haklısın Şevkat. Bazen bu...
Bence siz şöyle yapmalıydınız. Bir nikah tarihi alıp aranızda sade bir nikah yapacaktınız. Evlilik cüzdanını cebine koyduktan sonra zaten düğünü yapardınız. Öncelikle kendinizi garanti altına almanız gerekirdi diye düşünüyorum ben.
La bebe seni tepelerim ha. Ulan yarış bittikten sonra altılı ganyanı babam da oynar. Sen tutturmadın mı düğün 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 diye? Şimdi niye kendi kalene çalım atıyorsun? Hayırdır artist?
Tamam beyler ne olur kapatalım bu konuyu ya. Yani biz buraya sadece arsaya bakmaya değil, aynı zamanda bu konudan biraz uzaklaşmaya da geldik değil mi? O yüzden lütfen.
Güzel kardeşim ben zaten bir şey söylemedim. Ben niye buradayım? Şoförüm.
Vallahi Niko ister şoför ol, ister muhtar ol. Yeter ki bu konuda artık konuşma.
Peki tamam peki sustum.
Sevgilim ya, e, biz de bir şeye gidelim mi e, eczaneye? Benim bu ayağım tekrar ağrımaya başladı da bir ağrı kesici alırız.
Ee, otur sen. Şevkat gider alır.
La sen ne karışıyorsun oğlum? Allah Allah. Sen ne karışıyorsun ya her şeye?
Tamam tamam ben giderim.
Bak hala karışıyorsun ama Niko. Ya belki benim gitmem gerekiyor, belki özel bir şey alacağım.
Ya belki kadınsal bir durum var. Allah Allah ya. Sen ne ara bu kadar odun bir herif oldun ya?
Tamam affedersiniz ben de ne bileyim ağrı marı, ağrı kesici falan düşünemedim. Yani zaten şoförüm.
Evet sen sadece bir şoför parçasısın ayrıca. Şoförün yeri de arabasının başıdır. Otur bekle. Hadi hayatım biz gidelim.
Hadi görüşürüz Niko.
Ben nereden bileyim? Hiç sevgilim olmadı ki. Evlenmedim de. Bir anam ben bir kız kardeşim.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, biz nikah için gün almak istiyoruz.
Ee, daha doğrusu biz nikah günümüzü tazelemek istiyoruz. Yani biz daha önce aldıydık nikah günü. Fakat e, elimizde olmayan hani bir takım teknik e, arızalardan dolayı biz o günü e, yedik diyelim. Yani kaydımız, kuyduğumuz her şeyimiz var. Evrakları daha önce teslim ettik biz o açıdan. Yani sen bize en yakın günü verirsen sana zahmet.
Tamamdır. Kimliklerinizi alabilir miyim?
Tabii.
En yakın güne şey yaparsan.
Tamamdır. Üç gün sonra iyi mi?
Olur. Niko'yu sepetleriz. Biz üç gün burada takılırız şöyle baş başa.
Ama yine de yani daha erken bir gün olsa daha iyi olur.
Çok mu aceleniz var?
He çok acelem var. Yanıyorum, tutuşuyorum ben. Sana ne kardeşim?
Şevkat.
Tamam ver üç gün ver tamam. Üç gün değil. Esin Şevkat. Efendim Niko. La oğlum bu kolay bulunan bir ilaç değil. Her eczanede olmuyor ya. A, la tamam pa patla. Tamam geliyor. Hadi kapat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.